İzmir'e Dair TV'den merhabalar. Ben Holistik Nefes Master Eğitmen Yelda Çetiner. Bugün sevgili kardeşim klinik psikolog Fulya Kökden ile şema terapimizin ikinci bölümünü çekmeye hazırız. Evet sevgili Fulya'cığım, hoş geldin.
Hoş buldum Yelda abla.
Evet, ne güzel ne güzel bilgiler verdin bize şema terapi ile ilgili. Şimdi onun devamını çekiyoruz. Şema terapi sürecinde danışanı neler bekliyor, ondan bahsedelim dilersen.
Şimdi öncelikle şu şekilde oluyor. Kimisi senin o ilk çekimimizde bahsettiğin o kitap var ya, Hayatı Yeniden Keşfedin kitabı.
Hı hı. <laughs>
Onu okumuş oluyor, sonrasında araştırmış oluyor. İşte şema terapiden geçmek istediğini fark ediyor.
Hı hı. Kötü bir örnek mi bu arada o? O kitap? Ha, değil.
Hayır, kötü bir örnek değil.
Hı hı.
Yaşantılardan oluşan, şemaları anlatan bir kitap.
Hı hı. Hı hı.
Hayatı Yeniden Keşfedin ismi de böyle çok güzel, can alıcı bir kitap.
Hı hı. Çok güzel, evet.
O kitabı okumuş oluyor ve şema terapisti aramaya başlıyor.
Hı hı.
Ya da duyuyor bu tarz işte programlardan. Ya da benim kendi danışanımsa zaten ben o ekolde ilerlediğim için ben söylüyorum şema terapi yapacağız diye.
Hı hı. Hı hı.
Öncelikle ne yapacağımı belirterek başlıyorum.
Hı hı.
Sonrasındaki süreç tüm terapistlerin aslında yaptığı gibi anamnez alma dediğimiz kişiyi tanıyoruz. Çocukluğunu, aile yapısını, birkaç seansımız bu şekilde geçiyor. Çünkü kişiyi tanımadan ona uygun terapi yöntemini, nasıl ilerleyeceğimizi belirlemenin mümkünatı yok.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Herkese aynı şekilde davranmıyoruz.
Hı hı.
Çünkü birçok farklı profil olabilir. Patolojik bir profil olabilir. Normal bir kişi de şemalarını ve modlarını tanımlamak için bana geliyor olabilir. İkisinin bir ayrımı var. Süreçte ölçek kullanımlarımız var. İşte birinci seanstan sonra genelde şema terapi ölçeğini gönderiyoruz danışanlarımıza. Ondan sonra ikinci seansın başında ya da üçüncü seansta bir imgeleme çalışması yapıyoruz. Şu hani Freud'un koltuğu var ya, ondan var bir tane bende. <laughs> Oraya uzanıyor danışanım, gözlerini kapatıyor ve birlikte çocukluğundaki üzücü bir ana gidiyoruz.
Hı hı.
Orada da çekirdek şemasına ulaşmayı hedefliyoruz. Çünkü hepimizin içinde çocukken unutamadığı travmatik bir anı vardır.
Mutlaka. Yani bir anı yetiyor mu?
Bir anı yetmiyor. Biz terapi süreci boyunca o kadar fazla çocukluğa gidip geliyoruz ki şema terapinin farkı zaten burada başlıyor. Diğer terapi ekolleri şu anla ilgilenirken ya da psikanalitik terapi, ilk Freud'un oluşturduğu terapi yöntemi sadece çocuklukla ilgilenirken şema terapide biz çocuklukla şimdi arasında sürekli bir köprü halindeyiz.
Hı hı. Hı.
O flashbackler dedim ya, çocukluktan gelen.
Evet, evet.
Diyelim şimdi işte sen bana geldin seansa. Fulya Hanım, bugün kendimi çok işte utanç içinde hissediyorum.
Hı hı.
Şema terapide ben ne yaparım? Peki Yelda Hanım, şöyle bir uzanın. Gözlerinizi kapatın ve bu duyguyla kalın. Bedeninizde nerede hissediyorsunuz bu duyguyu? Ondan sonra bu duyguyla bir trene binelim ve çocukluğunuza gidelim. Ben de sizin yanınızdayım. Şema terapinin diğerlerinden farkı terapistin her zaman danışanın yanında olması. Çünkü o sınırlı yeniden ebeveynliği danışana biz öğretiyoruz.
Hı hı.
Sonrasında onun kendisine yapmasını istiyoruz.
Hı hı. Burada bir hipnoz yok değil mi? Yani çocukluğuna dönelim derken.
Bir hipnoz yok. Hayır, bir hipnoz yok. Sadece hatırlıyoruz anıları ve geçmişe gidiyoruz. Geçmişte diyorum ki ben utanç duyduğum bir ana git. Aklına hangi anı geliyor ilk?
Peki burada vizyonlayamıyorsa ya da hatırlayamıyorsa böyle durumlarla karşılaşıyor musun?
Evet, çok fazla karşılaşıyoruz. Hatırlayamıyorsa diyorum ki sadece duygunla kal. Çünkü hatırlayamamak demek zaten duyguyu bastırmak demek.
Hmm, doğru.
Ben şu anda bir üzüntü duygumu hissediyor olsam aklıma birçok anı gelir. Ya da bir öfke duygumu hissetsem aklıma birçok anı gelir.
Hı hı. Hı
Eğer orada bir anı gelmiyorsa ya travmatik olarak o anıları unutmuş, silmiş olabilir, ciddi bir travması varsa ya da duygularını bastırma şeması vardır.
hı.
Ya da aklına anı geliyordur, benimle paylaşmak istemiyordur. Bu da bizim seansımızın bir konusu.
Hı hı.
Acaba neden aklınıza anı gelmemiş olabilir? Bunu konuşurum onunla.
Hı hı.
Hangi moda ortadaydı? Ne tetiklendi?
Hı hı. Hı hı.
Anlamaya çalışırım. Böyle bir süreç. Sonrasında işte diyelim çocukluğa gittik. Çocukluktaki o an. Ondan sonra da o anıyı değiştiriyoruz. Yeniden senaryolaştırma dediğimiz yaşantısal bir teknik. Şema terapiyi diğer terapi yöntemlerinden ayıran farklı bir yönü.
Hı hı.
O anıyı yeniden işliyoruz.
Hı hı.
Şimdi burada evet baban sana herkesin içinde tokat atıyor.
Hı hı.
Şimdi ben buradayım ve babanın o elini tutuyorum. Sana tokat atmadı.
Hı hı.
İşte ya da annesi. İşte normalde gerçek anıda anne hiçbir şey yapmamış olabilir.
Hı hı.
Evet Yelda'nın annesi, sen bir annesin, kocanın elini tut ve Yelda'ya vurmasına engel ol. Hiçbir çocuğa kimse vuramaz.
Hı hı.
Evet babası, şimdi kızından özür dile. İşte küçük Yelda o anda ne olmasını istiyorsa biz o anıyı yeniden işliyoruz.
Hı hı.
Ve bellekte anı bu sefer ciddi bir utançla ya da işte ciddi bir istismar duygusuyla değil de farklı bir duyguyla kaydolmuş oluyor. Yani etkisini azaltıyoruz anının.
Hı hı. Peki diyelim ki Danışan mükemmel bir çocukluk geçirmiş ama onun problemi yetişkinlikte başlamış. O zaman gene mi çocukluğuna dönüyor?
Çocukluğuna dönüyoruz. Mükemmel bir çocukluk geçirdiyse muhtemelen onu da ben sorgularım.
Hı hı.
Çünkü mükemmel <laughs> çocukluk diye bir şey yok.
<laughs>
Neden onu mükemmel algılıyor?
Hı hı.
Bazı insanlar anne babalarını eleştirmekte oldukça zorlanırlar. Türk toplumunda oldukça yaygındır.
Hı hı.
Biz ebeveyn seslerini çalışırken hayır aslında ya babam bana öyle vurmak istemedi.
Evet. Ha.
Hayır işte annem onun için bana o kadar sorumluluk vermedi. Çok çalışıyordu gibi gibi.
Hı hı, hı hı.
Hep tolere etmeye çalışırlar.
Yani suçlamanın tam tersi koruma.
Evet. Aşırı mükemmel bir çocukluk geçirdiyse de işte dediğim gibi sınırlar hiç konmamış olabilir. Çok özgür olmuş olabilir.
Hı hı.
O zaman da kişide haklılık gelişmiş olabilir. Ben her şeyi yapma özgürlüğüne sahibim. Haklı olan benim. O tarafı çalışırız ve anne babaya deriz ki şimdi küçük Yelda'ya sınır koy.
Evet.
Arkadaşının oyuncağını elinden alamaz o şekilde.
Hı hı. Ya da benim gibi çok korumacı, aşırı sevgi dolu. Yani sevginin fazlasının zararı yok ama aşırı derecede bir fanusun içinde büyütülünce de bu sefer o fanus kırılınca
O zaman da işte korku duygusu ve kaygı.
evet, evet, evet.
Kaygı problemiyle gelen danışanların aslında çoğuna baktığımız zaman işte bir bağlılık, iç içe geçme, özgüven eksikliğini görüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Neden? Çünkü anne babadan daha ayrışamamış hala daha.
İşte evet, evet.
Anne babamla biz iç içeyizdir diyor. Her şeyden annemin babamın haberi vardır diyor.
Bir nevi bağımlılık.
Evet, o da bir bağımlılık.
Hı hı.
Onu da ayrı şekilde çalışıyoruz.
Hı hı.
Hayır annesi babası. İşte Yelda artık büyüdü. Onun kendi kararları var. Onun kararlarına saygı duy.
Evet.
Onun yerine karar alma.
Hı hı.
Senin ondan ayrılman gerekiyor.
Hı hı. Bu ebeveynler ölse de mi, ölmüş olsa da mı fark etmiyor?
Problem sende. Fark etmiyor. Biz yine anıları çalışıyoruz.
Fark etmiyor.
Hatta bu imgeleme tekniğimizi, bir de sandalye tekniklerimiz var. Boş sandalyeler.
Hı hı.
Terapi odasında bazen danışanlara garip geliyor ama sonrasında alışıyor. Mesela farklı bir tarafı konuşuyor diyelim. Şu anda konuşan sağlıklı Yelda değil diyorum. O şu tarafa geçsin. Nasıl yani diyor.
Hı
Kalkıp bu sandalyeye mi oturayım? <laughs> Evet diyorum. Koltuğun şu tarafına oturun. Çünkü sağlıklı taraf konuşmuyor. Kişiyi onu aşılıyoruz. Yani senin sağlıklı tarafın konuşmadığında bunu fark edebiliyor olman lazım.
hı.
Kim konuşuyor? Neden o konuşmaya başladı? Oraya alıyoruz, konuşturtuyoruz. Geçmişinde annesiyle babasıyla çözemediği bir olay varsa karşında baban var.
Hı hı.
İşte onun daha yaşantısal olabilmesi için gelirken babasının ya da annesinin fotoğrafını getirmesini isteyebilirim. Ya da seans odasında bak bakalım bir etrafına. Annen için hangi objeyi seçerdin?
Hı hı.
İşte diyelim telefonu seçti. Çünkü annemin çok fazla arkadaşı vardı. Hiç bize vakit ayırmazdı. Hep telefonla konuşurdu diye onu seçmiş olabilir.
Hı hı. <chuckles>
Bir anlamı vardır onun. Karşıya koyarız. Annen karşında Yelda. Ona ne söylemek istersin?
Hı hı. Hı hı.
Yani içindekileri boşaltmasını sağladığımız yaşantısal tekniklerden bir diğeri.
Hı hı. Hı hı.
Danışanları şema terapi sürecinde böyle teknikler bekliyor işte.
Evet. Sanırım çocuklara da oyunlarla falan mı yaptırıyorlar?
Evet, genelde kuklalar, oyunlar, çizimler.
Hmm. Peki bu çocuklukta çalışmak ileride daha büyük problemlerle karşılaşmayı önler mi?
Şöyle önleme demeyelim de biz o çocukluktaki şeyi işlemediğimiz ve bastırdığımız sürece bizimle hep geliyor.
Hı hı.
Yani biz o bavulu yanımıza almasak da, yurt dışına da gitsek, burada da bıraksak geçmişimizi, eşyalarımızı, ailemizi, zihnimiz hep bizimle, o anılar hep bizimle.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla onlardan kaçmanın bir yolu yok.
Evet. Hı hı.
Kabul edeceğiz, kendimize yeniden şefkatli bir şekilde ebeveynlik yapacağız ve yolumuza sağlıklı bir şekilde devam edeceğiz. Bizim amacımız bu.
Ah, harika. Peki süreçte seans sayısı kişinin yaşadıklarıyla mı orantılı, yoksa hani böyle şu kadar minimum bu kadar gelinmeli diye bir sayı var mı?
Şöyle belli bir sayı yok ama şema terapi çok kısa bir terapi yöntemi değil açıkça söylemek gerekirse.
Hı hı.
Yani bir yıla yakın sürüyor kişinin bunları tanımlaması, tarif etmesi ve artık bensiz o modları etiketlemesi, konuşması ve sağlıklı tarafının güçlenmesi, kendine de yeniden ebeveynlik yapabilmesi, o çocuk tarafının işte incinmiş, istismar edilmiş, öfkeli çocuk, hangi çocuk tarafıysa o çocuğun mutlu hale getirilmesi ve ihtiyaçlarının karşılanması.
Hmm. Hı hı.
Bunu yapabilir hale geldiğinde biz terapilerimizi sonlandırıyoruz. Yani bıçak gibi kesilen bir süreç değil.
Hı hı.
Normalde haftada bir görüşüyoruz danışanlarla.
Hı hı.
40 maksimum 50 dakika sürüyor. Eğer ciddi bir patolojik bir durum varsa, işte borderline kişilik bozukluğu, bipolar duygu durum bozukluğu ya da majör depresyon gibi durumlarda haftada 2 görüştüğümüz danışanlar da oluyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hatta 2-3 yıl terapiye devam eden danışanlar oluyor.
Hı hı. Harika.
Onu yani danışana göre, kişiye göre ve problemine göre ayarlıyoruz.
Hı hı. İlk programda sormuş muydum bilmiyorum. Acaba gelenler daha çok genç mi yoksa daha çok orta yaş mı? Nasıl oluyor?
Şöyle genelde 18-30 yaş arası, 35 yaş arası bireyler diyebiliriz.
Hmm.
Ve cinsiyete bakarsak da kadınlar daha çok geliyor terapiye. Erkek danışanım Çok az.
Öyle mi? Cesaretle ilgili mi acaba?
Hem cesaretle ilgili hem de toplumsal bir bakış açısı buradan diyebiliriz. Yani genel olarak toplumumuzda erkekler duygularını bastırmaya daha eğilimli olduğu için bu tarz şeyleri konuşmaktan zaten çekiniyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bana gelen danışanların %80'i kadın.
Hı hı.
Yetişkin bağlamda.
Hı hı.
Hani ergenlere baktığımız zaman orada kadın erkek ya da kız oğlan çocuk ayrımı yok.
Hı hı.
Eşit dağılımda diyebiliriz. Ama yetişkin terapide
Kadınlar içlerini daha rahat dökebiliyorlar sanırım, değil mi?
hem daha rahat dökebiliyorlar hem de bilmiyorum erkekler için zor mu? Öyle bir soru da yöneltelim. Altına yazsınlar. <laughs> Erkekler neden gelmiyor terapiye?
<laughs>
Neden tercih etmiyorlar? Çünkü cinsel terapilerde de öyle.
Hı hı. Evet.
Genelde mesela başvurularda belli bir şeyden sonra, çünkü cinsellikle ilgili de video çekeceğimiz için ondan da bahsetmek istedim.
Hı hı. Evet, şimdiden söyleyelim.
Genelde online istiyorlar.
Hı.
Görüntüsünü açmak istemiyor. Gizli numaradan arıyor.
O kadar.
Evet, o kadar. Yani bunları artık normalleştirmemiz lazım.
Kesinlikle.
Nasıl fiziksel sağlığımız belli, doktora her şeyi anlatabiliyoruz. Psikolojik sağlıkta da aynı şekilde biz birer uzmanız, kimseyi yargılamıyoruz.
Evet. Tabii ki.
Ben kadınım, erkeklere feminist bir şekilde de yaklaşmıyorum. Her şey kabulüm. O seans odasına yok.
Cinsiyet ayrımcılığı yok.
O seans odasına girdiğimde ben bütün dini inanışlarımı, siyasi görüşlerimi ve kendi toplumsal görüşlerimi dışarıda bırakarak o terapi odasına giriyorum.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Yoksa bu işi yapmamızın bir mümkünatı yok.
Mutlaka, mutlaka. O zaman bir sonraki programda cinsellik de zaten bir program, iki programda bitmez.
Evet.
Bir dizi program yapmamız gerekecek sanırım.
Sanırım.
İnsanların artık şunu anlaması lazım. Yemek yiyoruz, su içiyoruz, nefes alıyoruz. Cinsellik de yaşamın bir gerçeği, yani yadsınamaz bir gerçeği.
Hı hı.
Onu neden konuşmuyoruz? Peki burada tabii burada gene kadınlar o zaman daha rahat konuşuyor.
Evet.
Cinselliği de daha rahat konuşuyorlar. Erkekler kendi aralarında sanırım cinselliği daha rahat konuşuyorlar.
Erkekler kendi aralarında da konuşmuyorlar. Arkadaşımın problemi diye konuşuyorlar. Hiçbir zaman onların problemi değil. Kadınlardaki şey de genelde kadın terapist tercih etmeleri cinsel terapilerde.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Onlar da erkeklerle bu konuyu konuşamıyor.
Konuşamıyorlar. Evet.
Ama bu konuları konuşmamız lazım. İlerleyen süreçlerde de umarım birlikte konuşuyor oluruz.
Kesinlikle. Kesinlikle öyle. Çok teşekkür ederim şematerapi programlarını hazırladığımız için. Gerçekten bir ışık tuttun. O zaman yeni programımızda görüşmek üzere diyorum.
Görüşmek üzere. Ben teşekkür ederim.
Evet efendim. Holistik Nefes Master Eğitmen Yelda Çetiner ve İzmir'e Dair TV sizi sevgiyle kucaklıyoruz. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.